İddia varsa heyecan var.
Alıssa City'nin başkanı Davut'la birlikteyiz. Davut, zor bir maça çıkıyorsunuz. Fatih Konfeksiyon maçı. Maçla ilgili ne düşünüyorsun?
Yusuf gel. Gel gel. Valla zor maç evet. Ee, iki maçtır genelde yedek ağırlıklı çıkıyoruz. Yedek arkadaşları da görmek için playoff'larda büyük bir ihtimalle playoff'lara kalacak gibiyiz. Puanımız bayağı iyi. Ee, Fatih Konfeksiyon'a teşekkür ediyoruz. Yusuf kardeşimize, Yusuf Kaptan'a bizle ricamızı kırmayıp maçımızı kabul ettiği için. Ee, bugün yeni arkadaşları deneyeceğiz. Kazanmak umuduyla değil de birbirimizi tanımak, yeni arkadaşları görmek için çıkacağız. İnşallah bizim açımızdan iyi olur. Rakibe de başarılar diliyorum.
Peki, teşekkür ederim. Konfeksiyonun kaptanı Yusuf'la birlikteyiz. Yusuf, zor bir maça çıkıyorsunuz. Alıssa maçı, grubun lideri, ee, zor bir maç olacak. Maçla ilgili ne düşünüyorsun?
Fatih Konfeksiyon olaraktan biz zor maçların takımıyız. E, elimizden gelen e, tüm maçlara en iyi şekilde hazırlanıp en iyi şekilde çıkıyoruz. Bugün de gene öyle bir karşılaşmalardan biri. Altın Kupa e, finallerine hemen hemen garanti gözüyle baktığımız için pek e, şu anki maçları önemsemiyoruz. E, asıl gücümüzü e, playoff'larda göstereceğimizi söyleyebilirim.
Peki, sence maçın sonucu ne olur?
Dostluk kazansın diyorum. Hak edenin kazanacağı bir maç olsun.
Tamam, peki. Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Dancing at the ghetto, inna the ghetto, party in the ghetto, inna the ghetto. See me just a canto, inna the ghetto, uno rap so, inna the ghetto, dancing at the ghetto, inna the ghetto, party in the ghetto, inna the ghetto, Abutamento, a calypso, if you this.
In the ghetto, see me in the ghetto, in the ghetto, party in the ghetto, in the ghetto, see me with me myself, in the ghetto, see me with me survey, in the ghetto, who knows a rap song, in the ghetto, see me in the ghetto, in the ghetto, back in the ghetto, in the ghetto, one in the ghetto, in the ghetto. Dancing at the ghetto, in the ghetto, party in the ghetto, in the ghetto, group to bind, in the ghetto, cider wine, in the ghetto, pagans prime, in the ghetto, waka pompe, in the ghetto, raka come, in the ghetto, dancing at the ghetto. Party in the ghetto. Dancing at the ghetto, in the ghetto, party in the ghetto, in the ghetto, dancing at the ghetto, in the ghetto, in the ghetto. Dancing at the ghetto, in the ghetto, party in the ghetto, in the ghetto. See me just a canto, in the ghetto, Uno rap so inna the ghetto, dance inna the ghetto, inna the ghetto, party in the ghetto, inna the ghetto, appuntamento, a Calypso.